Arkadaşlar merhaba. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Bu videoda QUAGRANİT hissesine bir bakacağız arkadaşlar. Kanalda sizlere her zaman tabi bilançonun öneminden bahsediyorum. Bu firmayı ben kanalda sizlerle çokça haberini paylaştım. O dönemde beni çok eleştirenler oldu arkadaşlar. Özellikle bakın şurada kanalda QUAGRANİT yazdığımızda portföye bakalım. QUAGRANİT yetmişin üzerinde ülkeye ihracat yapıyor. Ne zaman? on altı Mart'ta. Şurada bakın önemli demişim. on bir Ekim iki bin yirmi bir. altmış üç kişi beğendi. bin üç yüz on izlenme var. Burada QUAGRANİT analiz faaliyet raporu. Burada paylaştığım videoda Kuagranit'in satışları olsun, net karı olsun, açıklamış olduğu FAVÖK olsun, son beş yılın en iyi rakamlarını açıkladığını bu videoda anlattım arkadaşlar. İsterseniz geçmişe dönüp izleyebilirsiniz. on bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde. Bakın on bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde hissenin fiyatı kaç liraymış arkadaşlar? on bir nokta on iki T L. Bugün hisse yirmi beş T L oldu arkadaşlar. Yani şurada geçen yedi sekiz aylık süreçte hisse iki buçuk kat arttı arkadaşlar. Tabii bu artış tesadüf değildi arkadaşlar. Bilançosu güzeldi. Çok iyi bilanço açıklıyordu. Şirketin hem yurt içi satışları hem yurt dışı satışları gayet iyiydi arkadaşlar. Şu aşamada hisse tabii biraz primlendi ama şurada sanki yine bir bayrak flama hacme de baktığımızda bayrak direği oluşurken hacimde bir artış, flama oluşurken hacimde düşüş gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kesin çalışacak diye bir şey yok ama eğer bu bayrak flama formasyonu çalışırsa bu bayrak direğe kadar yükselme potansiyeli var arkadaşlar. Tabii kesin çalışacak diye bir şey yok arkadaşlar ama bayrak flama formasyonu eğer çalışırsa hisse kısa süreçte otuz beşlere kadar çıkabilir arkadaşlar. Tabii buralardan hisseye girilir mi? E, şu aşamada kısa sürede bu kadar primlendiği için yani buralardan girmek belki risk olur ama elinde bulunduranlar tutabilirler arkadaşlar. Çünkü hisse şurada on dört Nisan'dan itibaren yaklaşık bir, bir yaklaşık kırk günlük süreçte yüzde seksen beş yükseldi arkadaşlar. Kuagranit'in son bilançosuna baktığımızda yıllıkta yedi yüz altmış beş milyon net kar yaptığını görüyoruz. Çeyrekte iki yüz kırk beş milyon net kar, FAVÖK iki yüz altmış iki milyon, net satışları altı yüz elli milyon. Yani artışları zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Net satışlarını iki yüz iki milyondan altı yüz elli milyona çıkarmış. Öz kaynaklarını üç yüz seksen beş milyondan bir milyar üç yüz kırk altı milyona çıkarmış. Yani finansallar iyi olduğu sürece arkadaşlar hisseyi ne kadar baskılarlarsa baskılasınlar hisse fiyatına eninde sonunda yansıyor arkadaşlar.
Şu anda piyasa değeri defter değeri oranı dört elli bir, F K'sı yedi doksan üç arkadaşlar. Bina malzemeleri sektöründe faaliyet gösteriyor. Söylediğim gibi arkadaşlar bu listeyi ben mesela on bir Ekim'de şurada önemli diye paylaştığımda son beş yılın zaten en iyi rakamlarını açıklamıştı. O dönemde beni çok eleştirenler olmuştu ama bugün hissenin iki buçuk kat arttığı görülüyor arkadaşlar. Son olarak bir indikatörlere hızlıca bir bakalım arkadaşlar. R S I, C C I ve para akışı endeksine bir bakalım. Yani şu aşamada hem C C I hem R S I hem de M F I bayağı zirve noktalardan aşağı yönlü eğilimde olduğu görülüyor arkadaşlar. Yani hisseye giriş için iyi bir nokta değil esasında arkadaşlar. İndikatörler alt seviyelerde hisselere girmek her zaman mantıklı olur arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar e, bu konuda da sabırsız olabiliyor. Mesela indikatörler dip seviyede oluyor. Hisseye giriş yapıyorsunuz. Bir ay, iki ay, üç ay bekletebiliyor arkadaşlar ama şunu bilmek lazım. Beklersiniz ama o beklemenin sonunda aynı buradaki örnekteki gibi altı ay sonra, yedi ay sonra hisseniz iki kat, iki buçuk kat gidiyorsa veya yüzde yetmiş de olabilir. Yani enflasyonun üzerinde, altının, doların üzerinde kazanıyorsanız bu güzel bir yatırım aracıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi WaveTrend'e, S M I'ya bir de Fisher'e bakalım. Bu üç indikatör de bayağı zirve noktalarda arkadaşlar. Haftalıkta baktığımızda haftalıkta da bayağı tepe noktalarda olduğu görülüyor arkadaşlar. Yani şu aşamada hareketli ortalamaların yönlerinin yukarı olması olumlu arkadaşlar. Hareketli ortalamalara göre olumsuz bir durum yok. Şu bayrak flama formasyonu çalışma ihtimali yüksek arkadaşlar ama dediğim gibi hisse elinde bulunduranlar taşımaya devam edebilirler ama bu fiyatlardan bu hisseye giriş yapmak isteyenler bir kez daha düşünsünler arkadaşlar. Stokastik R S I'ye ve üstel hareketli ortalamaya bakalım. Stokastik R S I günlük grafikte bayağı alt seviyelerde kendi içerisinde bir olumlu sinyal vermiş ama şu yeşil çizgi üstel hareketli ortalamayı henüz kesmemiş arkadaşlar. Ama haftalık grafikte baktığımızda da haftalıkta bayağı üst seviyelerde arkadaşlar. Bollinger bandına bir de D M A'ya bakalım. Evet, Bollinger bandında bandın üst çizgisi yirmi sekiz nokta seksen sekiz seviyesinden geçiyor arkadaşlar. Süper trende baktığımızda süper trend hala bize olumsuz sinyali vermemiş arkadaşlar. Süper trendin hala yeşil olduğu görülüyor. QUAGRANİT ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.